Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir pubg mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere nasıl yirmi beş U C elli U C yapacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bende elli U C iki lira ama normal U C almaya kalkıştığınızda altmış U C bazı sitelerde sekiz buçuğa görürsünüz. Aradaki fark sadece on U C olmasına rağmen bu on U C ne arada yaklaşık altı buçuk lira var. Çok fark. Ben size en en ucuz böyle alacaksınız arkadaşlar. iki liraya elli U C. Yaklaşık on liraya iki yüz elli, yirmi liraya beş yüz U C. Gayet ucuz. Royal Pass'ı bile açabiliyorsunuz artık arkadaşlar. Royal Pass artık üç yüz altmış U C oldu bildiğiniz üzere. Öyle bir şey olmuştu. üç yüz altmış. Ben birazdan göstereceğim size. Bakın. Şöyle yaptığımızda arkadaşlar üç yüz altmış U C gördüğünüz üzere. Royal Pass'ta üç yüz altmış U C harcayınca bize doksan U C iade veriyor. Şu arkadaşlar sanırım Royal Pass Elite olması lazım. dokuz yüz altmış U C. Bu da aynı Royal Pass Elite dokuz yüz altmış U C iki yüz U C veriyor tekrardan. Arkadaşlar beş tane alınca şu garanti ödüllerden bir tane veriyor. Ondan sonra geri kalan gün ise gümüş parçacık veriyor. Her gün buraya gittiğinizde bak kıyafetlerin olduğu yerde gümüş parçacık verecek size. Bir önceki videomda da anlatmıştım size nasıl yapacağımı. İlk önce bir arkadaşlar şurayı bir kapatalım. U C'mi göstereyim. U C alacağız da. Şöyle arkadaşlar sekiz yüz üç U C'miz var. Şöyle etkinlikte şurada bulabilirsiniz. Bir saniye. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle etkinliğin üstüne tıklayın. Tıkladığınızda böyle geliyor. sekiz yüz üç U C'miz vardı. Hemen alalım. Gördüğünüz gibi. Bir tıkla al diyoruz. Ve ödeme başarılı oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli U C'yi aldık. Ayrıca bunu veriyor arkadaşlar. Kullan diyelim. Burada da bir tek atmamız yok mu? Arkadaşlar bunlardan alsanız buradan da yapabiliyorsunuz. Bakalım hangisini verecek. Bomba mı? Arkadaşlar şunu almak çok istiyordum. Buna tek atsaydık çok güzel oldu. Bayağı güzel bir set ya.
Arkadaşlar bunu nasıl elli U C yapacağınızı göstereyim. Şöyle ayarlara gittiğimizde arkadaşlar. Şöyle sunucu değil de ülke aynı. Benim gördüğünüz üzere ülke İsrail. İsrail yapmıştım. Size göstermiştim arkadaşlar. Normalde bonus challenge videolarında görebilirsiniz. Orada nasıl uygulamayı indireceğinizi gösterdim. Arkadaşlar şimdi yapsanız bile olmayacak. Bu elli U C bir sonraki sezon olacak. Size tavsiyem sezon bitimine doğru yapın ki iki karda olun. Bir şey yaparken diğerinde karda yaparsınız. Böyle maçlara geldiğimizde arkadaşlar bonus challenge'lar gelebiliyor bazen. Şu an etkinliği gördüğünüz üzere. Bir ara geldi, bir hafta kaldı. Ondan sonra üç dört gün yoktu. Şu an geldi, iki üç ay kaldı. Bonus challenge. iki ay kaldı, iki aya yakın bir süre kaldı. Ondan sonra gitti. Şu an bir haftadır yok bonus challenge. Büyük ihtimalle bir iki hafta daha olmayacak. Ondan sonra tekrar gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bana bu I D'den istek atabilirsiniz. Tüm isteklerinizi kabul etmeye çalışıyorum. Böyle video dondurup I D'yi bir kenara yazabilirsiniz. Şöyle isteklere de bakayım. Kabul etmişim arkadaşlar çoğunu. Arkadaşlar video izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Seviliyorsunuz. Bir ara bunu da hatırlatayım arkadaşlar, unutmuştum. Pardon. Şöyle şuradan biz bir tane çevirme yapmıştık araba. Onu yapalım. Şöyle arkadaşlar burada elli U C ver-, vermişti paylaştığınca. Şuradan biz alalım on U C ile. Al diyoruz. Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.